Şimdi bakanlar konusu, bakanlar konusu kapanmıyor. Kapanmaz da. Kapanmaz da çünkü dünyada eşi yok. Bir izleyicimiz sormuş ya. Mansur Yavaş e, Hakan Fidan'a hedef aldı. Seçimi bırak, teröristlerle uğraş dedi.
Duymuşsunuzdur. P K K'lılar Belçika'da Türklere saldırıyorlar. Hepsini lanetliyoruz. Peki bunlarla kim uğraşacak? Dışişleri Bakanımız nerede? Buradaki adaylarına oy istemekte.
Birkaç gün öncesine kadar İstanbul'da seçim çalışması yapan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu kez de Cumhur İttifakı'nın Ankara adayı Turgut Altınok'la esnaf ziyareti yaptı. Mansur Yavaş seçim çalışması yapan Fidan'a Belçika'da terör örgütü yandaşlarının Türklere yaptığı saldırıları hatırlattı.
Bence derhal Belçika'ya gidin. O teröristleri ne yapıyorsanız yapın. Türklere saldırmasının önüne geçin.
Hani güzel bir şarkı vardı, Ankara'dan abim geldi diye. Ben de severim o şarkıyı. Şimdi bu şarkıyı bu sene değiştirdik. Ankara'dan kabine geldi. Bakanlıkları boşaltmışlar, koşa koşa gelmişler ve burada Ekrem İmamoğlu'nun karşısında birleşmişler. Adaylarına güvenmiyorlar demek ki, doğru mu?
Haftalardır bakanlar topyekün sahada AK Partili adaylar için oy istiyor. Seçimlerin güvenliğinden sorumlu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'dan ayrılmıyor. Bu kez de roman buluşmasında Murat Kurum'a destek istedi.
otuz bir Mart akşamı sandıklar açıldığı zaman İstanbul'u muradına erdirecek miyiz?
Ya Allah aşkına, İçişleri Bakanı bu seçimin güvenliğinden sorumlu, güvenliğinden. Ama geliyorsun burada seçim çalışması yapıyorsun. Bir de şarkılarla, türkülerle anons yaparak. Yazıktır, günahtır. Bu millet o zaman senin seçim güvenliğini sağlıklı bir şekilde yürüteceğinden nasıl emin olacak? Güvenebilir misiniz? İşte güvenemezsiniz. Utansınlar diye konuşuyorum.
Murat Kurum kardeşimizi Büyükşehir Belediye Başkanı yapmaya var mıyız?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk defa bu kadar zafiyet içerisinde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kabinesi ilk defa işini bu kadar boşlamış, laşka bir duruma evrilmiş. bir Nisan itibariyle görevlerine geri dönmesi için hem de böyle tam gaz topuklayarak, yani böyle koşa koşa Ankara'ya dönebilmeleri için iyi bir fark yemeleri lazım.
Türkiye'nin dış politikasından sorumlu Hakan Fidan, seçim dahil iç güvenlikten sorumlu Ali Yerlikaya, bakanların mesailerini AK Parti adayların propagandaları için ayırmalarına tepki sürüyor.
Ben eminim AK Partili hemşerilerim, AK Parti'ye oy vermiş emekli hemşerilerim, abilerim, ablalarım bile bize oy verecekler ki bunlar akıllarını başlarına alsın ve bir an önce işlerine, güçlerine geri dönsünler.